Abim gitti. Müjgan'ı da size verdik. Vallahi kala kaldım böyle tek başıma.
Yok, tek başına değilsiniz. Bakın Müjgan var, e, abisi var.
Abisi mi var? Bırakın Allah aşkına. Kendi babasının cenazesine gelmeyen bir çocuk halasına mı sahip çıkacak? Yazık, Yılmaz o kadar uğraştı. Telefon numarasını aradı, buldu. Aradık. Ne dedi çocuk? Gelemem. Defnedin. Böyle evlat olmaz olsun.
Yani belki de müsait olamamıştır. Sonuçta Arjantin dünyanın öbür ucu.
Ay ne münasebet canım, çok istese söylesin bize. Biz bir hafta morgda tutardık abimi. Vallahi ben en çok Müjgan'a üzülüyorum. Yazık. Baba gitti. Anne desen nerede olduğu belli değil. Abi yok ortada. Allah'tan Yılmaz var. Bir de sizin gibi iyi yürekli bir kayınpederi var. Çok memnun oldum sizle tanıştığıma gerçekten.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bugün avukatla görüştüm. Bir takım kağıtlar imzalamam gerekiyormuş.
Hemen mi?
Evet.
Siz yalnız gitmeyin isterseniz, ben de eşlik edebilirim.
Vallahi çok sevinirim çünkü ben hiç anlamıyorum böyle işlerden.
Evlat, iyi incele. Bu gibi durumlarda temkinli hareket etmek lazım.
Ne gibi durumlarda? Ali Rahmet Bey, abimle ilgili bir vaziyet varsa bunu benim bilmem lazım.
Maalesef durumlar bizim bildiğimiz gibi değilmiş.
Ne, nedir durum? Hangi durum?
Babamın vaziyeti yani.
Ne demek istiyorsun anlamıyorum.
Yani çok büyük bir borcun altına girmiş. Hastaneyi bile satılığa çıkarmış.
Onun içinmiş demek. Hiç anlamadım o zaman.
Neyi anlamadın?
Hayır, bazen aylığım yatmıyordu ve o gün de gittim sordum. Dedim ki ne oldu abi, bir şey mi var? Hiçbir durum yok dedi. Demek ki bu borç yüzündenmiş her şey.
Beyci Hanım, işte bu sebeple e, o kağıtları imzalamadan önce çok dikkatli bir gözle bakmanız gerekir.
Tabii ki gözden geçiririm ama ne bileyim bu borç harç üstüme kalmasın sakın. Neden borç yapmış peki Müjgan?
Bilmiyorum hala. Çok mu açıldı, ne yaptı, niye yaptı inan bilmiyorum.
Para işlerinden hiç anlamazdı baban, hiç. Ve binlerce kere söyledim, hastanenin idaresi iyi gitmiyor dedim. Dinlemedi işte.
Şimdi gene sizin ne üstünüze vazife diyeceksiniz ama...
Estağfurullah der miyim Ali Rahmet Bey? Yani üstünüze vazife çünkü biz bir aileyiz ve ben bunu bilmek istiyorum.
Bence siz e, Behzat Bey'in avukatına da pek fazla güvenmeyin.
Bence de.
E, isterseniz avukatla görüşmeden önce bizim Adana'daki avukatlara vaziyeti bir anlatalım. Onların da fikrini alalım. Sonra bakarız her şeye.
Çok iyi düşünmüşsün baba.
Siz Adana'ya mı dönüyorsunuz?
Yarın öğleden sonra Müjgan söylemedi mi?
Ay bu kadar erken mi döneceksiniz?
E siz de geliyorsunuz.
Yok ben gelemem. Olur mu öyle şey? Burayı bırakamam.
Tabii ki geliyorsun hala.
Ben yük olurum yani, öyle bir şey istemem. Yük olmak istemem gerçekten. Mümkün değil gelmem.
Ne yük olmasa aşk olsun.
Babamın acısı bu kadar tazeyken seni burada bırakıp gideceğimizi düşünmüyorsun herhalde.
Uzatmayacağım ama çok rahatsızlık vermek istemem.
Yok canım, ne rahatsızlığı. Siz Hekim Hanım'ın halasısınız. Sizi ağırlamaktan biz şeref duyarız. Ev sizin eviniz. Başımızın üstünde yeriniz var.
Teşekkür ederim.